Salça da eklendikten sonra yoğruluyor.
Şimdi sizlerle süblimleşme ile ilgili deney yapacağız. Malzemelerimiz iyot,
Şimdi neye geçtin gelin hanım?
Ben şimdi şey ara sıcağımdaki patatesleri bir ara sıcağım var.
çakmak ve deney kabı.
Patates yanağında başka bir şey yok mu?
Şimdi iyotumuzu deney çakmağıyla yakıyoruz.
Yoğurt var. Patatesin zaten kendisini ben e, içine işte şeyler koyacağım. E, maydanoz falan koyacağım. O zaten kendisi bir lezzetli olacak. İçine de yoğurt koyunca zaten.
Hanımlar, geçen süreniz tamı tamına elli dakika.
Ben birazdan sofrayı kurmaya gideceğim.
Şaka yaptım gelin hanım, inandın mı hemen?
Evet, inandım.
O zaman gerçek süreyi söylüyorum, tam otuz beş dakika bitti.
Ve
Rabia bu yanmıyor mu anneciğim ya?
Evet, gördüğünüz üzere birazcık erimeye başlıyor.
Ana yemek için püre haline gelecek patatesler doğranıyor. Anneciğim, bir şey sorabilir miyim? Gelininle ne zaman tanıştın?
Ben gelinimle ilk ayrılmadan önce tanışmıştım. O dövme mevzusunda işte Rabia annesini yazmış, kardeşim sevgilin mi diye, o zaman tanışmıştım. Ondan sonra oğlum askere gitti. Dedi anne gitmeden önce ayrıldım dedi. Dedim oğlum niye ayrıldın? İşte tartıştık falan dedi. Ondan sonra ikisi de baş...
Neden tartıştınız gelin hanım? Eşin çok mu çapkın yoksa?
yani genelde hep böyle yanımızdan güzel bir kız geçtiği zaman eşim nedense o tarafta başka bir şey dikkatini çekiyor.
Tamam. Ayrıldıktan sonra ne oldu da bir araya geldiniz?
Evet, katı bir maddenin
Ne oldu? Ben e, eşim askerdeydi o zamanlar. Değiş, biraz değiştiğini fark ettim.
Evet gördüğünüz üzere katı bir maddenin
Sonra tekrar konuşmaya başladık.
Mantarlı şehriye pilavı için soğanlar kavrulurken mantarlar doğranıyor.
ısı alarak sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesine biz biz süblimleşme diyoruz.
Mantarları hangi yemek için yaptın?